Evet değerli dostlarım, bugün bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayız. Daha önceki çekimimde kuşlar balkondaydı ama havalar soğuduğu için içeri almak zorunda kaldık. Ee, iki takımdaki maviler birbiriyle eş olduğu için kafesleri dağıttık gördüğünüz gibi. Ee, bu takımdan ümidim yok demiştim ama doğru, doğru besleme ve doğru taktiklerle e, yumurtlatmayı başardık. Ee, en son yumurtası vardı, bir geri aldık. Biraz dinlensin diye ama şu an var mı bir bakalım. Bakalım bir daha yapmış mı? Evet arkadaşlar. Ee, yumurtayı görüyorsunuz. Geri kapatalım hemen. Yuvayı kapatıyorum bir saniye. Arkadaşlar peki biz bu kuşlardan nasıl yavru aldık? Yani yumurta aldık. Onu da size şöyle söyleyeyim. Bir önceki videomuzda söylemiştim bu kuşlar birbiriyle pek anlaşamıyor diye. Ama her ne kadar anlaşamasalar da eğer ki kuşlarınızın ikisi de kızgınsa, yani kızgınlık vaktine girdiyse o zaman yumurta yapacaklardır. Ee, şimdi kuşlarınızda yavru almak, yumurta almak istiyorsanız yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Bu arada e, dişinizde yumurta olup olmadığını anlamak istiyorsanız dişinizin sırt kısmında şu mavi kısmının e, böyle sanki kırılmış da orası görünüyormuş gibi olması lazım. Şu kanatların e, arka kanadın altına doğru gitmesi lazım. Tamam mı? Hani böyle beli kırılmış gibi görünmesi lazım. Şimdi e, peki biz bu anlaşamayan çiftten e, nasıl yavru, yani yumurta aldık? Daha bir hafta önce video atmıştım, birbirine vuruyordu. Ümidimin olmadığını söylemiştim size. Arkadaşlar e, yumurta maması verdik. Yumurta maması içinde bisküvi var, yumurta var, irmik var. Sadece bunları e, belirli bir süre verirsiniz. Mesela haftada iki üç kez verirseniz kuşlarınız çabuk kızışacaktır. Kızışınca da eğer anlaşamasalar bile böyle yumurtlamaya başlarlar. Ee, bununla birlikte kuşlarınızın kafesini yükseğe koymanızı tavsiye ederim. Ben yükseğe koyamadım. Bu yüzden de e, üstüne namazlığı seriyorum ki insanları habire görüp rahatsız olmasınlar diye. İçerisi loş da olsa fark etmez.
İçerisi loş da olsa fark etmez. Ondan sonra söylemek isteyeceğim şey size, e, yavrulatmak istiyor iseniz içinde sadece bir tünek olsun. Bu tünek ya yuvanın ağzına doğru gitsin ya da böyle enlemesine gitsin, fark etmez. Ama sadece bir tane olmasında e, yarar var. Neden derseniz çünkü kuşların yani farklı tüneklerde olmasındansa yan yana durması onların birbiriyle kavga dahi olsa iletişime, hani harekete geçeceğini gösterir. Ondan sonra yemleri sadece bu yem veriyoruz. Yani yemleri klasik normal yem. Şöyle bir de kutuya koyuyorum ben yemleri. Daha çok alabildiği için yani kuşlarla uğraşmıyoruz. Kuşların üstüne örteceğim birazdan. Öyle kalacak yani. Artık kaç tane yavru yapar, kaç tane yumurta yapar orayı bilemiyorum. Sularını işte sadece hemen değiştiriyoruz. Bu kadar. Ama ya, kafesi yükseğe koymanız sizin için çok büyük bir avantajdır. Çünkü kuşlar kendini daha da rahat hisseder. Ee, şimdi de diğer takımımı size göstereyim. Onu biraz daha yukarı koyma şansım vardı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dişimiz e, geçenki videomuzda tünekte duruyordu. Artık şimdi yuvadan çıkmaya, yuvaya girmeye başladı. Yuvayı hazırlıyoruz yani. Bunlardan da çok yakın sürede yumurta bekliyorum. Aslında e, şunu söylemek gerekirse ilk önce bunlardan bekliyordum ama onlar yaptı. Beni bayağı şaşırttılar. Ama fark etmez. Sonuçta yapsın da yani. <laughs> Arkadaşlar siz de dediğim taktiği kullanabilirsiniz. E, yumurta mamasını çok sık verin. Tek tünek kullanmaya çalışın. Ben burada tek tünek kullanamadım çünkü kapı var ortada. Oradan girmesi için zor olurdu. Ama şu tüneyi bayağı bir yaklaştırdım yuvaya doğru. Burada bekleyemezler zaten. Burada girmek için kullanabilirler. Ondan sonra yine burada da dediğim gibi çok fazla sayıda yem koydum. Görüyorsunuz bir çikolata kabı, bir de normal bir kap, içleri yem dolu. Yani yarım kilo kadar yem koymuşum ben içerisine. Bununla birlikte yumurta kabuğu ve kum var bu, bu tarafta. Bu tarafta bisküvinin ezilmiş toz hali var. Arkadaşlar bunları yaparsanız e, en kısa sürede yavru alabileceğinize inanıyorum. E, herkese hayırlı üretimler.